NetMASTER CBW-383Z4 kablosuz kurulumuna hoş geldiniz. Modeminizin üzerinde bulunan fabrikasyon kablosuz kullanıcı adı ve parolasını değiştirmek için modem ve bilgisayar arasında bağlantı kurduktan sonra tarayıcınızın adres çubuğuna 192.168.0.1 yazarak klavyeden Enter tuşuna tıklayınız. Karşımıza modeminizin giriş sayfası açılacaktır. Kullanıcı adı kısmına admin, parola kısmına password yazarak giriş yapınız. Bu kullanıcı adı ve parola modemin altındaki etikette yazmaktadır. Eğer mevcut kullanıcı adı ve parolaya giriş yapamıyorsanız modeminizin arkasında bulunan reset butonuna 15-20 saniye kadar basılı tutarak modemi fabrika ayarlarına çevirdikten sonra fabrikasyon bilgileriyle giriş yapabilirsiniz. Kablosuz kullanıcı adı ve parolasını değiştirmek için sağ üst taraftan kablosuz menüsüne tıklayınız. Açılan pencerede sol kısımdan güvenlik seçeneğine tıklayınız. Ağ adı kısmına kablosuz ağlarda gözükmesini istediğimiz kablosuz ağ adını Türkçe karakter kullanmadan yazınız. WPA ön paylaşımlı anahtar kısmına en az 8 karakterden oluşan kablosuz ağ parolanızı yazınız. Dikkat etmeniz gereken nokta, ağ adı ve parolasını tanımlarken Türkçe karakter ve özel karakter kullanılmamalıdır. Aksi takdirde uygula butonuna tıkladığınızda sayfa hatasıyla karşılaşırsınız. Belirlediğimiz kablosuz kullanıcı adı ve parolasını tanımladıktan sonra alt kısımdan uygula butonuna tıklayarak ayarları modem üzerinden kaydediniz. Kablosuz ağlarda tarama yaptığınızda belirlemiş olduğunuz kablosuz ağ adını görerek bağlantı kurabilirsiniz. Windows 8 işletim sistemli bilgisayarlarda kablosuz ağa bağlamak için ağ simgesini tıklayınız. Kablosuz ağ listesinde belirlemiş olduğunuz kablosuz ağ adını seçip bağlan diyerek şifreniz yeterli olacaktır. Windows 8 işletim sistemli bilgisayarlarda size bu şekilde uyarı verecektir. İsteğe bağlı olarak evet ya da hayır seçeneğini seçebilirsiniz. Başarılı bir şekilde bağlantı kuruldu.